Merhabalar, ben Naime Emlik Kara, Fikret Kara'nın annesiyim. Hasta tutsaklarla ilgili Hasan Karapınar için açıklama yapacağız. Hasan Karapınar hasta, kanser hastası bir tutsağımız. Kendisi Kandıra Kocaeli Hastane, Kandıra Hapishanesi'nde tutsaktı. Ve Kocaeli Devlet Hastanesi'ne götürülünce ellerinde kelepçeleri açılmadığı için tedavisi engelleniyordu. İnsanlık dışı uygulamalara maruz kalıyordu ve şu anda da sağlığı son derece kötüye giden bir evladımız. Hasan Karapınar bu olumsuzluklar karşısında ailelerimiz, TAYAD'lı aileler hem hastaneyi teşhir ettikleri için, oradaki doktorları teşhir ettikleri için geçtiğimiz hafta sürgün edildi. Ve Adana F tipi hapishanesinde şu anda kendisi. Benim oğlum Fikret Kara da Adana F tipi hapishanesinde tutsak ve 3 yıla yakındır ağız içi arama diye bir onursuz arama dayatıldığı için bunu kabul etmediklerinden dolayı 3 yıldır hastaneye gidemiyorlar ve hepsinin tedavileri aksamış durumda. Hasan Karapınar'ı böyle bir hapishaneye götürmekle neyi amaçlıyorlar? Amaçları Hasan Karapınar'ı öldürmek mi, katletmek mi? Anlamaya çalışıyoruz ve bizler diyoruz ki bu uygulamalara son verilmesini istiyoruz. Sevk sürgünlere ve hastaların, hasta tutsakların hastalıklarını, tedavilerinin engellenmemesi gerektiğini söylüyoruz. Bu arada yine Kandıra Hapishanesi'nde Meryem Özsöğüt hastalanıyor ve Kocaeli Devlet Hastanesi'ne götürülüyor, şehir hastanesine. Tuğrul Adıgüzel adlı bir doktor, ben mahpusları, tutsakları muayene etmem diyor. Şimdi Hasan Karapınar'ı Adana'ya göndererek işi çözdünüz mü? Peki Meryem Söğüt'ü nereye sürgün edeceksiniz? Nasıl tedavi etmeyi düşünüyorsunuz? Fizan'a mı göndereceksiniz? Bizler TAYAD'lı aileler olarak diyoruz ki evlatlarımızın tedavi hakkı engellenmesin. Hasta tutsaklar serbest bırakılsın. Bu insanlık dışı uygulamalara son verilsin.